Bölüm bir. Merhaba. Bugün birlikte tane tane dökülen enfes bir pirinç pilavı yapacağız. Adım adım, basit ve lezzetli bir tarif sizi bekliyor. Hemen başlayalım. Bölüm iki. Ö malzemeler. İşte malzemelerimiz. bir su bardağı baldo pirinç, bir nokta beş su bardağı sıcak su, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, isteğe bağlı bir adet bulyon. Bölüm üç. Pirinci yıkama. Pirinci geniş bir kaseye alıp üzerine su ekliyoruz. Suyu karıştırarak nişastasını çıkarıyoruz. Suyu berraklaşana kadar üç dört kez bu işlemi tekrar ediyoruz. Bölüm dört. Pirinci kavurma. Tencereye tereyağı ve sıvı yağ ekleyip eritiyoruz. Süzülmüş pirinci ekleyip kısık ateşte kavuruyoruz. beş altı dakika boyunca karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. Bölüm beş. Suyu ekleme ve pişirme. Pirinç kavrulunca sıcak suyu ekliyoruz. Tuz ve bulyon da ilave edilir. Bir kez karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıp suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Bölüm yedi. Servis ve kapanış. Pilavı nazikçe karıştırıyoruz. Artık servis zamanı. İsterseniz yoğurt ya da salata ile sunabilirsiniz. Tarifimizi izlediğiniz için teşekkür ederim.